Kalem severler, marka kalemden merhaba. Bu videomuzda Pelikan markasının Souveran M sekiz yüz Green Demonstrator dolma kalemini tanıtacağım. Kalemimiz gri bir karton kutuda kalem severlere sunuluyor. Evet. Şöyle kutumuzu açalım. Şöyle kutumuzun içinden şu kartonlarımızı alalım. Evet, kalemimiz beyaz renginde renkte bir kalem kılıfı ile birlikte geliyor. Pelikan baskılı ve logolu. Oldukça güzel. Şöyle kalemimizi kılıfından çıkartalım. Evet, oldukça güzel bir renk. Kalemimiz M sekiz yüz serisinde yer alıyor. Şeffaf reçine, yeşil reçineden yapılıyor tamamen. Gold aksesuarlar kullanılarak kalemde güzel bir kontrast yakalanmış. İşte kapaktaki klips, tepe başlığı, kapak yüzü ve gövde tepe başlığındaki aksesuarlar gold renginde kullanılarak şeffaf yeşil reçine kalemimizde oldukça güzel durmuş. Elma yeşili diye geçiyor, adlandırılıyor bu arada. Evet. Kapakta Pelikan'ın klasik gaga şeklindeki klipsi kullanılmış. Şöyle kapak tepesinde yine Pelikan logosu kullanılmış ve yine kapak yüzünde Pelikan Souveran yazısı kazım olarak işlenmiş ve Germany yazısı. Şöyle. Kalemimizin iç şef, yarı şeffaf olduğu için içini görebiliyoruz. Piston sistemini görebiliyoruz. Çalışma sistemini, mürekkep seviyesini görebiliyoruz. Vidalı kapak sistemi kullanılıyor. Şöyle damak yapısını, evet. Desen işlemini ve Pelikan logolu rodyum kaplamalı on sekiz ayar el yapımı e, altın uç kullanılıyor. Bu kalemimizde fine uç kullanılmış. Kalemimizde Pelikan'ın Pelikan'a özel diferansiyel piston mürekkep dolum sistemi kullanılıyor. Kalemimize mürekkep çekmek için şu tepe başlığını saat yönü tersine çevirerek, evet, bakın burada piston hareketini içeride görebiliyoruz. Uca doğru alıyoruz yavaşça. Evet. Burada mürekkebimiz bittiğinde, azaldığında bu şeffaf gövdeden de görüp e, bize bir hatırlatmada bulunuyor.
Evet. Ve mürekkep çekip denememizi yapalım. Fine uç yazı performansını deneyelim. Pelikan uçları gerçi oldukça başarılı. Ama yine biz burada fine ucumuzu şöyle şişe mürekkebimizi alalım. Fine ucumuzun kalınlığını da yazı kalınlığını da göstermiş olalım. Şöyle belirli bir seviyeye kadar daldırıp böyle ufak bir dolum yaptım. Evet, fine ucu oldukça kaygan ve yumuşak yazıyor. Gerçekten şöyle baskı uyguladığımdaki kalınlıkla uygulamadığım zaman gerçekten şöyle hızlı yazılarda da hızlı hareketlerde de hiç kesilmeden imzalarınızda da oldukça hızlı ve seri bir şekilde atabilirsiniz. Gerçekten çok başarılı. Elde duruşu da e, çok güzel. E, ideal ölçülerde bir yerde. Kimisinin eline uyabilecek bir ölçüde. E, gövde uzunluğu yüz yirmi yedi milim ve on üç milim çapında. E, kapak kapalı da yüz kırk iki milim uzunluğundaydı. Evet. Oldukça güzel bir yazı gereci. Renkleriyle de olsun. Şeffaf yeşil gövdesi, gold aksesuarlarıyla gerçekten güzel bir yazı gereci olmuş. Evet sevgili kalem severler, yazının yolculuğunda Pelikan markasının Souveran M sekiz yüz Green Demonstrator dolma kalemini tanıttık.
Markanın diğer modellerini marka kalem nokta com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.